Her köşesinde dehşet. Kirli sokaklar, kanlı kaldırımlar, kopar kızıl kıyamet. Oldu olanlar, beterin beter var. Sen sağ ben selamet. Ödeştik, hasar ikimizde de var. Allah'a emanet. Kirli sokaklar, kapalı kapılar, her köşesinde dehşet. Kirli sokaklar, kanlı kaldırımlar, kopar kızıl kıyamet. Oldu olanlar, beterin beter var. Sen sağ ben selamet. Ödeştik, hasar ikimizde de var. Allah'a emanet. Kirli sokaklar, kapalı kapılar.
Kirli sokaklar, gizli tokatlar, disko karlar, psikopatlar. Asfaltın yerlisi betonla yamalanır. Namusun derisi kiki kabusun elçisi yüzünden kavrulur sevgilimiz. Sokaklarımız kirli fakat namuslarımız tertemiz. Kiki kabuslarımız depremin mama mapuslara elverişli. Cahde ameli tahta karını alevler kucaklar. Yakılır kitaplar ve ilim üstüne kalemler. Uzaktan morukat sadık yapanı çok gördük. Biz kaç tane tabutu sırtlandık, biz kaç tane bedeni yıkadık ve de kaç mezarın önünde zırlandık. Ruhlara Fatiha okuduk, koruduk, koruyorduk nurları yadigar. Muhtaram hani var hislere bilmece kimle de ille de vize ver içim yine de arifan. Düşmanlarınla selamı kesme ama düşmanlarınla da irtibata geçme. Güvenip arkadaşlarım var deme kimselere, bacını emanet etme. Zarafet şehveti amele menzil kadere, tehdit cehalet emri. Bayrak sarılı cansız beden yaşlı, gözlere cenaze rengi.
Her köşesinde dehşet. Kirli sokaklar, kanlı kaldırımlar, kopar kızıl kıyamet. Oldu olanlar, beterin beter var. Sen sağ ben selamet. Ödeştik, hasar ikimizde de var. Allah'a emanet. Kirli sokaklar, kapalı kapılılar.
Ters ve düz, yalan ve doğru sokaklarım pis yanarsın oğlum. Kirli caddeler, gizli kahpeler, kayarsın o tuttan tek doğru. Her gün taciz, her yanım ariz yattı kural sistem matematik. Ser sokanak yanarak çıkacak külden dünden bugüne yerim hapis. Sana Teksas, bize Paris, uykula kapılır kelleri kurumuş kanlı elleri bu serseri kurşun vursun bütün engelleri. Sevme beni sepkenleri ver hem beni ver şantana sat kankanı at mankanı paraları yap kaybol git sana ne vaktin kalmadı. Yere düşsün ölsün alem hapisten güneşi gördüm abim. Büyük bir kavganın insanlarıyız, 5 kişi varsa gördü katil. Beyine gerek yok tabanca varsa kullanabilir onu sakınca varsa. Herkes kendine kahraman, artistlik başka aptallık başka. Sike dolu sana zindan nasıl yap değil para ver lan. Ya kardeş ya da düşman, kimse bir fayda görmedi arkadaşından ya da ben görmedim en azından. Her terimin sonunda hüsran, kolumda düşman kolumda güç çok bildiğin gibi değil yoruldu üstad.
Her köşesinde dehşet. Kirli sokaklar, kanlı kaldırımlar, kopar kızıl kıyamet. Oldu olanlar, beterin beter var. Sen sağ ben selamet. Ödeştik hasar, ikimizde dev var. Allah'a emanet. Kirli sokaklar, kapalı kapılar.